ANKARA'DAKİ MasterChef yarışmacıları mekanlarını tek tek geziyorum arkadaşlar. Şu anda İncek'teyim. İncek'teki petrol ofisinin içerisindeyim. Ve Umut Tuzcu, MasterChef yarışmacılarından Umut Tuzcu'nun mekanı olan Karaköz'deyim. Burada Köz'de çok güzel etler yapıyor. Kavurma falan yapmış şimdi. Ben de çok merak ettim. Sizden önce bir görüşmeden önce bir içeriye baktım ne var ne yok diye. Sohbet muhabbet yapacağız. Bakalım yeni mekan nasılmış. Şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar
Elendiğim bonfileyi dedim ki ben dedim bu bonfileyi satacağım dedim.
şöyle. Evet arkadaşlar, sunum da bu şekilde. Çok daha güzel bir aslında koku veriyor. Hop. Wow.
Abi yanlış yiyorsun ki. Tekrardan hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Ankara'mızın bir numaralı yemek gurmesi.
Aa yok, estağfurullah, estağfurullah efendim.
<laughs> Eyvallah. Sabahları şefler mesela çekime geldiğimiz zaman yayında şeyi soruyor. Video dediğim gibi normalde kimseyle çekmiyorduk ama Ankara'da bir sen varsın abi.
Adam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ankara'da da bizim için değerlisin.
Evet arkadaşlar, MasterChef yarışmacılarından sevgili Umut'un yanındayım. Dükkanı hayırlı uğurlu olsun. Çok şirin bir yer yapmış. İncek Bulvarı'ndaki petrol ofisinin içerisinde. Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Neler yapıyorsun abicim burada?
Öncelikle hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Burada kavurmamız var abicim. Bonfilemiz var, köftemiz var. Perşembe günleri de özel ciğer günümüz var.
Öyle mi?
Evet.
Tek gün.
Evet, yaprak ciğer.
Evet.
O da keyifli.
Şimdi aslında bakın şöyle bir şey var. Bunlar zaten her yerde yenilebilen şeyler ama hepsine bir şey katmış. Birazcık sohbet ettik az önce.
Evet.
Bifteği biftek gibi sıradan vermiyor. İşte atıyorum kavurmayı sıradan bizim Ankara kavurmaları gibi sıradan yapmıyor.
İçerisinde bu bonfile işte elendiğim bonfileyi dedim ki ben dedim bu bonfileyi satacağım dedim. Üzerine bir şeyler katarak ve yaptım, çok şükür yok satıyor. Onun haricinde yanına anam babam usulü kavurma koyduk. İlikli kemikli suda kaynatıyoruz bunu bu arada.
Aha.
Köftemiz var İnegöl tarzı. Hem anne hem İnegöl tarzı karışımı. İçerisi sulu sulu, o da keyifli.
Evet. Aha.
Onun yanında da yaprak ciğerimiz var. Yaprak ciğeri de dediğim gibi perşembe günleri çıkıyor.
Sadece Perşembe günleri arkadaşlar İncek Bulvarı'ndaki petrol ofisinin içerisinde sevgili Umut'un mekanında yiyebilirsiniz.
Evet.
Bu arada gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Özellikle kavurmaya bayıldım ben. Görüntü olarak da çok güzel.
Evet.
Sulu sulu. Etin pişme aşamaları çok güzel. Ben bunun acil tadına bakmak istiyorum.
Hemen yapalım abicim.
Beraber yiyelim hatta.
Arabada?
Bu o tütsülenmiş olan et değil mi?
Evet, daha önceden hazırlanmış.
İşlemden geçirilmiş.
Evet.
Abicim biz bu eti aslında ben şöyle MasterChef 2022 yılında yapmıştım. MasterChef 2022 yılında ben bonfileden elenmiştim iki hayırla. Mehmet Şef sağ olsun bana hediye etti. Eğitim sözü vermişti. Onu da tuttu sağ olsun. Daha sonra ben 2024 yılı MasterChef yarışmasına katılmadan önce o eğitimi aldım. Daha sonra 2024 yarışmasından sonra ufak bir karavan yaptım kendime. Orada bonfile ekmek, köfte ekmek, antrikot ekmek satmaya başladım. Ve şimdi yaptığımız bonfileler yok satıyor. Gün içerisinde bitiyor. Etimizi 2 gün boyunca dinlendiriyoruz, marine ediyoruz. Daha sonra bunu mühürledikten sonra tütsülüyoruz meşe odunuyla tat versin diye. Ondan sonra ekmeğin arasına kırmızı kapya biber ve yeşil kapya biberle sunum, üzerine de rokayla müşterilerimize servis ediyoruz. Ve kiraz talaşımızdan şöyle koyuyorum. Buradan açıyorum. Şöyle.
Aa, geliyor direkt.
Tabii ki.
Çok güzel.
Böyle. Burada etimiz tütsüleniyor.
Arkadaşlar bu mangalda da kullanılan kiraz aslında ağacının dalları çok daha güzel bir aslında koku veriyor ete. Direkt burada onu... O çok güzel koktu ya.
Evet. Gördüğünüz gibi bütün o etin arasına bu tütsü geçiyor. O tadı hissedeceksiniz zaten şu an.
Görsel olarak da çok güzel gözüktü.
Tabii.
Hop.
Kaldırıyorum.
Wow. Bak şu hareketi yapıyorlardı MasterChef'te.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi tekrar ızgaraya mı gidiyor?
Sonra tabii. Ondan sonra bunu böyle biraz zeytinyağı, hafif tuz, şöyle.
Zeytinyağı, tamam. Tuz. Tamam.
Bunu tekrardan böyle bir karıştırıyorum. Sonra
Hı hı. Susamlı sütlü ekmek.
diyoruz.
Aha.
Tekrardan dediğim gibi şöyle dağılıyor etimiz.
Aha.
Lokum kıvamında böyle hiç baskı uygulamadan. Yani ekmeğimizin arasını açıyorum. Şöyle. Sütlü ekmeğimizin içerisine lokum kıvamındaki bonfilemizi koyduk. Tütsülemiş olduğumuz, mühürlemiş olduğumuz bonfilemizi koyduk. İçerisine kırmızı sumak, kırmızı soğan, sumaklı zeytinyağlı soğanımızı koyuyorum. Şöyle.
Daha sonra şöyle Ayaş domatesi gidiyoruz, her sabah halden alıyoruz. Burada da közlemiş olduğumuz kırmızı ve yeşil kapya biberlerimiz. Karaköz'ün bir sosu. Şöyle dolu dolu. Üzerine de rokamızı koyuyoruz. Tekrardan ısıtıp sıcak sıcak müşterilerimize veriyoruz. O sırada abi sen de şöyle o ısınırken şöyle bir tadına bakarsan. O kadar dolu ki abi taşıyor. Şöyle paketleyelim.
Süslenmiş güzel Frankfurter sosisler var ya, onun gibi olmuş.
<laughs> Eyvallah abi, şöyle. Biraz dolu dolu abicim. Şöyle.
Evet Umut'cum eline sağlık. Çok güzel oldu gibi gözüküyordu, bakalım şöyle.
Abicim afiyet olsun. Şöyle vereyim.
Evet arkadaşlar, sunum da bu şekilde. Şöyle gösterelim. İçinde çok acayip şeyler var. Sunumu bu şekilde. Az önce Umut'cum güzel bir şekilde bunu bizim için pişirdi. Şimdi bu normal klasik bir bonfile değil. Bayağı bir aşamadan geçiriyor. Önce mühürlüyor. Sonra tekrar jülyen kesiyor. Jülyen kestikten sonra bir isleme işlemi yapıyor. Ondan sonra biraz zeytinyağı sıkıyor. Tekrar şeye koyuyor, ızgaraya koyuyor. Üzerine bayağı bir güzel kendi özel yaptıkları böyle kırmızı biberden, közü biberden bir mezeleri falan var. En sonunda üzerine bir rokayı da ekliyor. Ve böyle güzel bir sonuç çıkıyor ortaya. Ekmeği de tekrar kızarttığı için daha da çıtır bir ekmek oluyor. Bakalım nasılmış tadı. Şöyle. Burası klasik bir ekmek arası lezzet mekanı değil. Burada bir ustanın, şefin elleri değdiği belli oluyor. O da neden oluyor? Sadece bir et tadı gelmiyor. Hemen ardından tatlı o köz biberli olan bir karışım var. Onu da anlık yapıyorlar. Gördüm az önce. Hafif tatlı da bir tat geliyor. Yani çok güzel birkaç tane farklı lezzeti aynı anda alabiliyorsunuz. Yani klasik sadece et ekmek yemiyorsunuz da böyle daha böyle soslu, etin de tadını alabildiğiniz bir lezzet çıkmış ortaya. Ben çok sevdim. Ellerine sağlık Umut'cum. Umut'cum çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. O kadar güzel yedi ki en azından standart hiçbir şey yemedim.
Abicim ne demek? Ayağınıza sağlık.
Bak köfte de öyle, bonfile de öyle, kavurma da öyle.
Afiyet.
Hepsine ayrı bir lezzet katmış. Bir MasterChef yarışmacısının elinden de bir şey yemedik demeyiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun Umut'cum.
Abicim.
Ben de bekliyorum, kendine iyi bak kardeşim. Görüşürüz, sağ olasın.
Afiyet olsun. Ayağına sağlık abi. Yine bekleriz.
Eyvallah, dikkat et kendine. Geleceğiz inşallah. Hadi hayırlı işler kendine.
Görüşürüz abi. Ben de sizi yıkadım.
<laughs> Eyvallah. Hadi görüşürüz, bay bay. Evet, Ankara'daki ikinci MasterChef yarışmacısı mekanı olan Ayaz'ın yerine geldim arkadaşlar. Ayaz Geçer'in dükkanındayım. Burası Kanatçı Ayaz diye geçiyor. Zaten birçoğunuz burayı çok iyi biliyorsunuz. Çok popüler oldu. Son zamanlarda özellikle Ankara'da da inanılmaz derece sevildi, tuttu ve işleri de güzel gidiyor. Ben de şimdi bugün kendisini yakaladım. Birlikte güzel bir sohbet yapacağız. Neden Kanatçı Ayaz bu kadar sevildi? Alabilirsek ipuçlarını alacağız. Keyifli bir çekim yapacağız arkadaşlar.
Tekrardan hoş geldin abicim.
Başladık mı?
<laughs>
Aynen. Evet kardeşim, nasılsın?
Abi sağ ol abi, sen de. Tekrardan hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Ankara'mızın bir numaralı yemek gurmesi.
Aa yok, estağfurullah.
<laughs> Eyvallah abi.
Estağfurullah kardeşim, yani çok teşekkür ederim.
Şeref verdin abi. Ben teşekkür ederim.
Ayaz'cığım severek takip ediyoruz.
Eyvallah.
Biz sen sonradan tanıştık ama hani gerçekten hem ben hem böyle halk o kadar çok sevdi ki seni.
Estağfurullah abi. Allah razı olsun.
Ben bunun sebebini senin doğallığına vuruyorum aslında.
Eyvallah abi.
Yani hem yarışma jürileri, işte MasterChef yarışma jürilerimiz seni çok sevdiler, doğallığını sevdiler.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Çok güzel, harika işler çıkardın.
Sağ ol abi.
Ama birazcık da hani ilk ağızdan da bir şeyler ben duymak istiyorum ya. Neden bu kadar?
Eyvallah abi.
Mesela Ankaralı neden bu kadar sevdi? Ankara'da kolay kolay bir şey tutturması çok zordur mesela.
Evet abi zordur. Ankara çünkü yeme içmeyi seviyor. Keyfi seviyor aslında. Çünkü Ankara'da biz sadece böyle abi denizimiz olmadığı için öyle oluyor.
<laughs> Evet. Ha, bu arada sen de Ankara'da yaşıyordun değil mi normalde?
Ben 11 yaşımdan beri Ankara'dayım abi. 11 yaşımda ben aslen Siirtliyim.
Güzel.
Şırnak'ta doğdum. Silopi'de doğdum.
Bak çok kimse bilmez bunu. Ayaz da Ankara'da.
Silopi'de doğdum. Ben 11 yaşımda Ankara'da bulaşık yıkamaya başladım. Gurbete çıktım aslında. Ankara benim gurbete çıktığım yer. Nezir abiyle beraber.
Hı hı. Abin değil mi?
Seninle oturan abimle aynen.
Tanıştık az önce, evet.
11 yaşında ben burada böyle İncirli'de bir tane kapıcı dairesinde orada bulaşık yıkıyordum.
Hı hı.
Bir tane mekanda. 2014'te falan aileyi getirdim. Hepsi Ankara'da oturuyor. Buraya da benim boynumun borcuydu Ankara'da böyle güzel bir mekan açmak. Ankara'daki mekanım en büyük mekanım. Ankara içme, yeme içmeyi seviyor ama Ankara'da böyle bir meze kültürü yüksek olduğu için biraz bizim şu ilk olay böyle ilk önce bir garipsediler ilk bir ay falan.
Yüksek, evet.
Ama daha sonra olayın mezede değil, oradaki gönderdiğimiz her ürüne ne kadar değer verdiğimiz, tadına baktıkları zaman oradaki baharatın içindeki belki 18-19 tane baharatın tadını aynı anda alabiliyorsun. Ne bileyim salatanın, o sumağının böyle teyzenin, annenin elinden çıktığını her türlü anlayabiliyorsun o salatanın tadına baktığın zaman.
Size de sipariş gelince mi hazırlanıyor salata? Anlık değil mi?
Her şey tezgaha orada. Bak arkada usta mesela doğruyor, sipariş geliyor. Şuraya geliyor, soslanıyor, geliyor.
Çok güzel.
Aslında her şeyin yeri sistematik, her şey dakikalı.
Evet.
Kanadın pişme süresi dakikalı.
<clears throat> Kaç dakika?
Çünkü 8 dakika abi.
8 dakikada hazır.
Eğer ki 9 dakika pişerse suyu kalmaz, 7 dakika pişerse çiğ kalır abi.
Ha.
O yüzden her şey <clears throat> matematik aslında.
Çok önemli ya gerçekten.
Mutfak da bir matematik, düzen. Şükür her geldiğimizde aynı lezzeti alabiliyoruz. 2 senede biz yaptık. 2 tane dükkanımız var evet ama şu an dışarıda 100 tane restorantımız varmış gibi çok şükür güzel bir şekilde ismimiz ilerliyor.
Maşallah ya. Var mı yeni projeler yakında?
Yeni projeler var. Amsterdam'da şu an inşaat halinde. Hollanda'da açılıyor.
Oo, çok güzel.
Kim gibi de bir Amerika'ya gitme durumum var. İyi bir sanatçıyla rap piyasasının şu an bir numarası orada takılan bir tane dostumla beraber. Yani orada hayatı devam eden, daha kolay ön ayak olabilecek bir dostum var. Amerika'da bir projem var inşallah.
Ne kadar güzel. Türkiye içi?
Türkiye'de 4 taneden fazla açamıyorum. Bunu burada ilk defa söylüyorum.
Neden?
2000'e yakın franchise randevusu var.
Ne diyorsun? Oo, inanılmaz.
4 taneden fazla açamıyorum abi.
Harika.
Çünkü aynı <clears throat> kanadın standartını 4 taneden fazla yakalayamıyorum.
Bu da matematik dediğin matematik aslında bu değil mi?
Çünkü bana dediğimiz matematik o.
Hı hı.
Çünkü bana uyan 3 tane kanat var. O kanatlar, diğer kanatların kemikleri siyah çıkıyor piştiği zaman. Biz onu beklettiğimiz zaman kemikleri o büyük ihtimalle hormonlarında artık nasıl büyütülüyorsa bilmiyorum ama kemikleri istediğimiz gibi çıkmıyor. Ondan sonra bana zaten gramajlı kanat geliyor. 40-45 gram kanat geldiği için ben her gün aynı tonajda kanadı sağlayamıyorum.
Standart oluyor.
Yani benim kanadım bittiği gibi bitti. Çünkü hem diğer sosun bir gün daha beklemesi lazım hem de ürün tedariği bu kadar bana çıkarabiliyor.
Evet.
Hesapladık sadece. Biz de diyoruz ki İstanbul Avrupa yakasında açtık. Anadolu yakasında da bir tane açalım. Daha da evet bir tane de ya belli de aslında ama şu an bunu burada söylemeyeyim.
2, Ankara 3. O zaman bir tane de 4 var. O da sürpriz mi o yoksa belli mi?
İleride çünkü daha böyle onun önüne almadı.
Söylemeyelim, tamam.
Ama özellikle doğuda o boynumun borcu. Burada çok güzel projeler var. Orası benim doğduğum topraklar.
Evet, evet.
Siirt benim olduğum yer, Silopi benim doğduğum yer. Doğuda da ya bunu erkenden söylemeyeyim de biraz uzun sürecek ama çok büyük bir böyle telsiz gibi bir şey. Bütün şehirlere hitap edecek, onların da hikayesi olacak bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama bunlar için de benim için biraz zaman lazım. Çünkü franchise'ını vermiyorum. Ben çalışıp her gün, her gün dükkanıma gelip çalışıp kazanıp öyle yatırım yapabiliyorum. Çünkü ben bunların hepsini 2 sene içerisinde yaptım.
Evet.
<clears throat> Ailem benimle beraber 100 tane personel var. 50'si sadece benim kendi ailem. Bütün abilerim benimle.
Maşallah.
Benim babam bile benim yanımda çalışıyor. Maaş çalışan.
Maşallah. Ne kadar güzel.
Eğer beni işe almazsan başka bir yerde çalışırım. Benim babam hala benim için sabah 6'da kalkıp halden gidip en iyi domatesi, en iyi soğanı seçerken her gün işimizin başındayız ailemle beraber. Güzel bir şekilde ilerliyor. Ekranda sevilmeyi de abi biz orada neyse dışarıda da oyduk. Ya kendim için öyle diyorum. Bütün dostlarım da öyle. Ama ben biraz daha böyle bu hayatta yapmak istediğim her şey ailem için. Benim kendi üzerimde bir tane mal varlığım yok. Yaptığım her şey ailem için.
Maşallah.
Benim etrafımdaki dostlarım, ailem motive oldukça, yüzleri güldükçe ben daha çok başarıya doğru gidiyorum.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Ben bir tane kartoncu gördüğüm zaman bile, karton toplayan çocuk görünce bile onun kolunun altına eğiliyorum ki o kendini o mahcubiyeti hissettirmesin.
Ne kadar güzel.
Benim için bu ince bir çizgi, ona da babam sağ olsun diyorum abi.
Çok güzel. Bu arada biz dükkana girdiğimiz zaman hem babayla hem de abiyle tanıştık. Abi de çocukluktan gelme aslında şeflikleri var. Yani her ikisi de aslında mutfaktan gelme.
O da bulaşık. O da aslında hikaye benle aynı.
En alttan gelme yani aslında o anlamda söylüyorum.
Aynı. Hikaye benle aynı
Bu hikayeler işte bu abi kardeşin birbirine destek olması, ailenin birlik olması, işte doğal olmaları, insanların onları sevmesi.
Eyvallah abi.
Ürün zaten lezzetli. Daha önce ben geldim denedim. Sen yokken de gelmiştim ben bir kere.
<laughs> Eyvallah abi.
Bir de bu arada farklı yapıyorlar. Tek kanat, tek kemik pardon. Tek kemik yapıyorlar.
Ya Türkiye'de kanat hep vardı. Yani Türkiye'de hep kanat vardı. Tamam, bundan 20-30 sene önce kanat değer görülmeyen bir şeydi ama Türkiye'de kanat hep vardı.
Evet. Çünkü parça tavuk olayı yoktu eskiden.
Hangi kebapçıya gitsen menüde kanat var.
<laughs> Doğru.
Bugün dışarıda <clears throat> kızarmış kanatlar, kızarmış tavuklar number var. Bugün Yani artık elit bir restoranta gittiğim bile kanadı menüye koyup var. Kanat yani herkes bizim mutfağımıza girip hijyenine bakabilir, standartına bakabilir. Çünkü abi benim hata yapma lüksüm yok. Bugün Ağrı'ya gidiyorum, herkes çocuğu gibi seviyor. Bugün ben artık bunu kendime biraz sorumluluk alıyorum.
Evet.
Ben günde 10 tane en az mesaj alıyorum. Çocuğumun adını Ayaz koyduk.
Aa,
İnşallah sana benzer diye. O yüzden ben her adım attığımda 1000 tane o çocukların niyetine, o çocukların beni örnek almasına adım atarak düşünüyorum.
vallahi de çok güzel hikaye bunlar.
O yüzden yaşımıza göre kendimizi sapıtmadan, zevklerimizin hayatımızın önüne geçmeden efendi efendi işimize bakıyoruz abi.
Ne kadar güzel. Maşallah. Maşallah.
O kadar ilerliyoruz. Evet. Ben 11 yaşımdan beri mutfaktayım. Geyik eti de pişirdim, ahtapot da pişirdim, salyangoz da pişirdim, yengeç de pişirdim. Ben hayatımda hiç kebapçıda çalışmadım bile. Yani ben ağır Fransız mutfağı, ağır fine dining. <clears throat> Ama ben bizim insanımızın ne istediğini, ne sevdiğini biliyorum. Ramazan abi eyvallah, sağ olasın.
Bir patatesimiz var. Bu anında siparişle gelen salatamızı rengini falan gösterelim şöyle.
Süper. Tabii tabii. Abi zaten tazelikten belli oluyor ya. Bizim yani bunun
Porsiyonda kaç kanat var normalde?
14 tane abi.
14 parça kanat var.
Ki biz mesela örneğin abi patates. Patatesin üzerinde baharat gözükmüyor. Bak tadına abi.
Hı hı.
Gözükmüyor ama var abi.
Kanat sipariş verdiği zaman salata geliyor, patates geliyor ve
Bizde tek ürün var abi. Sadece bu var.
tamam.
Geliyor 1-1,5 diyor abi.
Tamam.
Eskiden <laughs> biz acı sosu acılı mı acısız mı soruyorduk.
Hı, onu anlatacaktık. Evet, evet.
Evet. Ama abi sos artık o kadar şey oldu ki dedik ki bunu kimseye sormayalım, herkese verelim. Yani kimseye sormayalım derken çünkü herkes istiyor abi. Sosu herkes istiyor. Bu sos abi herkes baktığı zaman salçalı bir sos gibi gözüküyor ama öyle değil abi aslında. <laughs> Bu sos abi umami dediğimiz abi özellikle uzak doğu mutfağında abi umami dediğimiz bir lezzet var. Ekşi, acı. Bunu yerken abi üçünü de alıyorsun. Ağzın yanıyor ama o dudağındaki o ekşilik geliyor abi. O dudağındaki o tatlılık daha sonra kalıyor. Acı hemen gidiyor, devamını istiyorsun.
Evet, evet.
Öyle bir tadımız var abi. Abi kanat zaten yani vallahi artık anlatmaya tabii ki var abi.
Burada da bir marine var.
Orada 2 günlük bir marina var abi.
Bu da bir özel bir şey olması lazım. Evet.
2 günlük bir marina var. Bir gün kendi sosunda, 2 günde salamurada abi. Bunlar ön bekliyor yani. 3 günlük bir süreç var bu kanat önüne gelebilmesi için abi.
Evet. Bir sossuz deneyelim.
O yüzden zaten ürün, elimdeki ürün bitiyor, kanat da tükeniyor abi.
Ha.
Abi yanlış yiyorsun ki.
Göster.
Kanadın bir tekniği var abi. Öyle kanat mı yenilir?
<laughs> Niye bakalım? Nasıl?
Bak abi bu bir. Bu bir tane teknik. Tuttun abi.
Tamam, tamam. Ha, şu batırma olayı değil mi?
Bu bir abi.
Tamam. Hepsinde oluyor değil mi bu?
Abi bu
Tersten mi tuttum acaba?
Abi aynen öyle. Onun bir kemiği bu taraf.
Şu.
Heh, soyulmuş tarafı abi. Çünkü çekince o soyulmuş tarafı çıkıyor. Görüyor musun?
Tamam, şöyle.
Bir de
Bir de.
tuttun kemiğin bak.
Hı hı.
Kemiğin iki tarafı var abi.
Tamam.
Her zaman bırakmış tarafını tuttun abi.
Tamam. Aynı şeyi ağzına yapıyorsun. Bir taraf tutuyor, bir taraf bırakıyor değil mi?
Bastırmana da gerek yok.
Tamam. Şu taraf. Kanat yeme taktikleri bölüm 3. Hadi bakalım.
Acı seviyor musun?
Evet. Şimdi bunu üzerine mi dökeceğiz yoksa banarak mı?
Ben üzerine dökme şeyinde değilim. Bence bana üzerine döktüğün zaman, çünkü acı abi ne olursa olsun bir zamandan sonra belki seni rahatsız edebilir.
Ha, bayağı yoğun acı o zaman.
O yüzden ne yapıyorsun abi? Batırıyorsun. Acı dengeni sen ayarlıyorsun.
Tamam. Aynı şekilde yapacağız.
Senin için acın ne kadar acı seni kesebilecek?
Tamam.
Seni ne kadar o acı tatmin edebilecekse sen ona göre bandıracaksın abi.
Anladım. Şöyle o zaman şöyle bir deneyelim.
Sen biraz daha bandırabilirsin. Acıyı seviyorsun.
Öyle mi?
Heh.
Tamam, şöyle yapalım. Mesela bakın bu da farklı bir deneyim. Yani tavuk yemeğinin farklı çeşitleri olur mu? Varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Gerçekten çok lezzetli baharat karışımı ama bu dediğin gibi çok fazla bir şeyler böyle kıpraştırıyor böyle damakta, genizde acı hissediyorsun, yanmayı hissediyorsun. Ama öyle öldüğüm bir acı değil. Çok güzel bir acısı var.
Tatlı acı abi.
Çok tatlı acı. Aynen aynen. Yani yerken böyle herhangi bir rahatsızlık hissetmedim ben. Gayet keyifli. Bir tık daha belki battırabilirim hatta acıyı.
Abi. <laughs> Ben sana dedim abi sen acıyı seviyorsan. O işte mesela az acı mı yiyeceksin?
Aynen.
Az bandıracaksın abi.
Hı hı.
Her denge, yemek yeme de denge işidir abi.
Evet, o güzel. Vallahi keyifli. <clears throat> Çok güzel. Ayaz'cığım çok keyifli gerçekten.
Abi.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Yani bu kadar insanın buraya gelmesinin bir nedeni var zaten.
Çok şükür abi.
Peki bir şey soracağım. Çok fazla çeşit var. Yani çok fazla mutfakta çalıştın ama neden kanat?
Abi ben çok fazla mutfakta. Aslında ben bu kanatı yaşarken de şeydi abi.
Hmm.
Biz yarışmadayken, MasterChef'teyken ben kanadı çok seviyorum abi. Yemeği seviyorum aslında.
Evet.
Biz yarışmacı evine gidiyorduk saat 2'de. Ben her akşam bir geceden önce de baharatlıyordum, ayarlıyordum. Her akşam geldiğimde gece 2'de 3'te o kanat her akşam her gece pişiyordu. Ve herkes yiyordu abi. Artık şefler bize günlük, bizim orada kamera olmadığı için abi sabahları şefler mesela çekime geldiğimiz zaman yayında şeyi soruyor.
Evet.
Evde ne yaptınız? İnsanlar merak ediyor evdeki hallerimizi. Merak ettiği için bizde abi her gün bir kanat muhabbeti var. Her gün diyor işte kanat yedik. Herkes diyor kanat yedik, kanat yedik. Bir gün şefler dedi ki oğlum bu ne lan dedi. Bu kadar dedi kanat mı yenilir dedi. Dedik ki bir gün bize de yap dedi. Yaptık, sonra şef dedi işte senin de bunu insanlara sunman lazım dedi.
Hmm.
Sonra şef de öyle deyince de ben de yayındayken böyle yayın şeyde var bu arada.
Hangi şef dedi onu? Hangi şef dedi bunu?
Mehmet Şef.
Mehmet.
Sonra şey, oraya yok ama şey ben de orada şey söz veriyorum. Diyorum ki söz veriyorum ben de bir tane kanatçı açacağım dedim. Öyle hikaye öyle başlıyor yani abi. Sonra elendiğim gece final gecesine kadar 20 günde dükkanı yetiştirdim ve açtım.
Vallahi işte kısmet ya böyle bir şey. Elendiğinde çok üzüldün mü?
Magazinsel sorulara girelim.
Ben hala elendiğim geceyi, All Star'daki elendiğim geceyi izlemedim.
<laughs> Vallahi.
İzlemedim.
Ya üzülmüş bayağı.
Ya üzüldüm abi, tabii ki üzüldüm.
<laughs> Üzülmüş. Çok üzülmüş. Çok büyük emekler.
Çünkü ben elendiğim zaman istatistiklerde en üstteydik abi. Hem dokunulmazlıkta, hem ödül oyununda, hem bireyselde, hem takım oyunlarında, her şeyde abi en üstteydik. Yani şeydi yani güzel gidiyordum. O sene All Star'da yani benim senemdi. Ben bug'ını bulmuştum yani yarışmanın abi.
<laughs> Her sene var.
Yemek yapmanın bug'ını buldum ben yarışmada. İşte abi bazen her şey çok güzel giderken ne oldu biliyor musun abi? Benim elendiğim zaman şeydi. Ben bu sosumu alıp böyle her şeyim tabağımı yaptım. Ya bu tabakla %100 geçeceğim ürünüm eksik olmasa.
Evet.
Süre bittikten sonra sosumu alıyorum. Arabaya atıyorum. Bulaşık arabasına atıyorum etrafı temizlerken ve ürün eksikliğinden eleniyorum.
Oo, şaka gibi.
<laughs> Ürün eksikliğinden eliyorum.
Şaka gibi olaya bak.
Evet, aynen böyle bakır bir sostu.
Ama oradaki o heyecan, o kısacık sürede yani çok normal böyle şeyler.
Abi 40 dakikada yemek yapıyorsun ya. Kutuyu bir kaldırıyorsun, kahve çekirdeği çıkıyor.
Orada bir güzellik yapamıyorlar mı ya? Yanlışlıkla koydum geri alayım falan.
Abi hiç bir tane çektiğimiz şeyi biz bir daha biz bir kere çektiğimiz şeyi bir daha asla ikinci kere çekmedik.
Şefim çok acımasızsınız ya. Gözünü seveyim.
Her zaman her şey bir kere. Kurgu sıfır abi.
Herhangi bir kurgu yok değil mi burada? Ya bunu çok takdir ediyorum böyle şeyleri.
Yok abi yok.
Neden? Çünkü sen böyle geliyorsun, bir girişim yapıyorsun, bu tutuyor. Sonra geliyorsun Ankara'da bir yer açıyorsun.
Şükür abi.
İstihdam sağlıyorsun burada. Yani bir sürü insan burada ekmek yiyor, evine ekmek götürüyor. Yani çok güzel şeylere vesile oluyorsun aslında.
Benim abi şu an 100 tane personel var yakın.
Ya ne kadar güzel yani.
Ve ben ilk 11 yaşımda Ankara'ya gelirken 600 lira maaş alıyordum.
Açmasaydın mesela olmayacaktı bu.
Bugün benim sayemde değil, benim vesilemle o 100 tane insanın evine ekmek giriyor.
Daha ne mutlu işte yani.
Ben dünyanın en mutlu insanıyım abi. İnşallah böyle 5000 kişiye falan ulaşırım da.
Valla çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Bizi ağırladın burada.
Allah razı olsun.
Güzel, çok güzel bir sohbet yaptık.
Estağfurullah abi. Estağfurullah abi. Afiyet bal şeker olsun.
Zor yakalıyoruz. Gerçekten çok yoğun. Hani o arada denk getirdik, sağ olsun bize de ilgilendi.
Estağfurullah. Estağfurullah abi.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
İşin gücün rast gitsin.
Allah razı olsun abi.
Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çıkarken zaten eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Şeref verdin. Her zaman bekleriz abi. Abi video dediğim gibi normalde kimseyle çekmiyorduk ama Ankara'da bir sen varsın abi.
Çok teşekkür ederim. Adam. <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ankara'da da bizim için değerlisin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkürler. Sağ olasın. Abi hiç giriş yapmamış gibi. Acaba mikrofonu ne zaman taktılar?
Vallahi aynen. <laughs> Değil mi, değil mi?
Allah Allah.
Olsun. <laughs> Olsun, biz böyle daha doğal oldu.
<laughs> Böyle de böyle olması lazım abi.
Ben bu arada ilk defa geliyorum. Yani mikrofon önceden takılmış ama haberim yok.
Mecbur yani. Mecbur arkadaşlar.
O hep reji işleri bunlar.
Önceden haberi var ya, böyle şeylere inanmayın.
Bak kurgu bizde olur.
<laughs>
MasterChef'te olmaz ama bende olur bak <laughs> bir yönden kurgu.
Biz abi kurgu yok. Herkes doğallığı bekliyor. Geldi, oturduk, muhabbet ettik. Başladık.
Aynen öyle.
Zaten olanı onu anlatmadım. Buraya anlattım zaten.
Bu kadar, bu kadar. Kardeşim çok güzeldi.
Abi ben teşekkür ederim. Şeref verdin, hoş geldin.
Eline koluna sağlık.
Çok mutlu oldum geldiğin için.
Ben de benim dükkana bekliyorum en kısa sürede inşallah.
Abi kesin geleceğim. Abimle beraber geleceğim. Onun oradaki yorumları çok değerli olacak.
Tamam.
İnşallah abime destek olursunuz, abone olursunuz, yorum yaparsınız, beğeni yaparsınız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bizden de selam gönderirsiniz.
Tam olarak ihtiyacımız olan bu.
Sizi seviyoruz.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Abi sen de.
Şimdi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
Dikkat et kendine, görüşürüz.